Arnavutköy'de bir sanayi sitesinde aksiyon filmlerini aratmayan anlar yaşandı. Eski çalıştığı fabrikaya gidip iş arkadaşını öldüren bir kişi kaçtı ve çevrede bulunan bir tavuk kümesine saklandı. Jandarma ekipleri katil zanlısını tavuk kümesinde kıskıvrak yakaladı.
Daha önce burada çalıştığını söylüyorlar. Direkt vurmak için geliyor yani.
Fabrikayı bastı, herkesin gözü önünde eski iş arkadaşını öldürdü. Sonra da bir tavuk kümesine saklandı.
Silah sesini duyunca biz de tabii dışarı çıktık.
Silahlı saldırının adresi Arnavutköy Yassıören'deki sanayi sitesiydi.
İddialara göre Erdal Özcan eski çalıştığı fabrikaya geldiğinde yanında silah vardı ve hedefinde de eski iş arkadaşı Müjdat Bozkalan vardı. Fabrikaya girer girmez direkt onu buldu, karşısına çıktı. Önce ikili kavga etti, ardından da Erdal Özcan Müjdat Bozkalan'a peş peşe ateş etti.
Ağır yaralanan adama önce fabrikadakiler müdahale etti.
Biz içeri girince birinin yerde yattığını gördük. Yani kanlar içerisinde. Acil müdahale etti arkadaşlar, içeride çalışanlar. Ayağını falan bağladılar.
Hastaneye kaldırıldı ancak kurtarılamadı. Onu öldüren saldırgansa kaçmaya çalıştı.
Silahlı saldırgan olaydan sonra izini kaybettirmek için fabrikanın yanındaki bir şantiye alanına geldi ve buradaki bir tavuk kümesine girdi. Ancak jandarma ekipleri onun yerini tespit etti.
Uzun süre ekiplere direnen zanlı saklandığı kümeste yakalandı, adliyeye sevk edildi.